Bu olması gerçekten güzel. Jack and John's'un fazla e, mağazasını bulamıyorduk. Bizim için çok iyi oldu yani. Peki nasıl buldunuz Jack and John's Çok beğendim. Güzel, ürünler güzel. Desenler güzel. <laughs> Merhaba, keyifli hanımefendi. Şimdi bakıyoruz. Nasıl buldunuz? Gayet güzel. Merhaba, kolay gelsin. Merhabalar. bakıyoruz? Ayakkabı bakıyoruz. çok yardımcı oluyor. Çok güzel modeller var. Takip ettiğiniz bir markamı mı Jack Evet, daha önceden yurt dışındayken, yani İngiltere'deyken kullanıyordum. Alıyordum yani Jack Jones'tan. O yüzden zaten tercih ettim. En yani çok hangi ürünleri beğeniyorsunuz? Genelde tişörtler çok beğeniyorum. Tişörtler ve özellikle kesimleri tarzıma daha çok güzel, O yüzden evet. genelde tişörtler tercih ediyorum. Bunlar da bu arada dikkat ettiklerim arasında. Peki Marmara Forum mağazamızı nasıl buldunuz? Gayet güzel, çok Avrupa'yı. Zaten e, en çok ikimiz de hoşeldik gerçekten burada çok kalıcı bir tarz oldu. Ben de çok oldu. Keyifli alışverişler. Nasıl yorumlar, mağaza hakkında yorumlar var mı? Mağazayı çok beğenmişlerimiz zaten Avrupa standartlarında bir mağaza olduğu için son konsept gerçekten mağaza çok şir. Nasıl gidiyor satışlar? Satışlar çok güzel. Açtığımız andan itibaren sürekli bir hareketlilik var. En çok hangi ürün grubunu Genelde gömleklerini daha çok seviyorum. de kotları güzel. Kotlar da güzel yani. Det koster faen meg noe.